Şimdi de Kabak Koyu'na geldim. Yaklaşık 20-25 dakika yürüme mesafesinde yukarıdan arabayı bırakıyorsunuz ve Kabak Koyu'na geliyorsunuz. Akşamki manzaram da bu. Burası Turan Hill Lounge. Birkaç gün burada olacağım. Birazcık Kabak Koyu'nda sessizliğin tadına varacağız. Herkese selam. Şu an var ya muhteşem bir gün batımı var. Ekranda hiçbir oynama yapmıyorum. Burası Turan Hill Lounge. Kabak Koyu'ndayım. Otelimin balkonu bu. Şimdi elimden geldiğince size Kabak bölgesini gösteriyor olacağım. Şimdi bu akşam da bu yemekleri yiyeceğiz. Bunların hepsi el emeği, göz nuru yemekler. Mesela bu salata olması lazım. Burada bir çorba var. Burada bir tatlı. Bunların hepsi buradan çıkıyor. Otelin direkt içerisinde yiyebiliyorsunuz. Çok samimi ve güzel bir yer burası. Böyle burada akşam oturup keyif yapabiliyorsunuz. Günaydın. Burası da Turan Hill Lounge. Restoran kısmı. Aşağısı da Kabak Koyu. Görüyorsunuz yemyeşil bir yer burası. Kuş sesleri nasıl? Şimdi arkadaşlar elimden geldiğince size bugün Kabak Koyu'nu ve vadisini göstermeye çalışacağım. Burası bizim kaldığımız Turan Hill Lounge'tu. Şimdi oradan aşağıya indik. Yukarıda şelalenin olduğu yere yürüyeceğiz. Yaklaşık gidiş geliş 2 saat falan sürecektir. Yolculuğumuz başlıyor. Şimdi arkadaşlar ekip çok sağlam. Üçlü canavarlarla çantamızı da aldık. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Yaklaşık 2 saat falan sürecekmiş. Dağlar falan efsane bu arada. Çok güzel yer burası. Bayıldık. Özellikle Şafak bayıldı yani. Yerinde duramıyor. Arkadaşlar yollar görüyorsunuz böyle kırmızı beyaz çizgileri size işaretçik olarak koymuşlar. Böyle patika yoldan şimdi şelalenin olduğu yere gidiyoruz. 45 dakika yazmışlar ama biz muhtemelen yarım saatte gideriz. <laughs> Yok yok, daha bu küçük bir parçası. Yolumuza devam edeceğiz. Şu patika yoldan yürümeye devam. Lost filmi gibi var ya burası. <laughs>
Sakın bir şey izleme, dikkatli ol.
Sakın. Dikkatli ol Jason.
Jason karşıya geçecek. Boruyu patlat da köyün şeye gitsin. Suyu. Bence geçemeyecek. Düşecek ya suya. Çakılacak. Aha geçti ya lan. Şafak geçti vallahi adam. Alın arkadaşlar. Yolun sonundaki şelale. Canımız çıktı.
Çok büyük bir
Güzel oldu.
Ama
şelale.
Bak ama yukarıda bak şelale çok bak.
daha var yukarıda. Hani bundan sonrası artık dağın devamı. Vadinin sonu.
Oymuş. Vallahi bilmiyorum.
Kayıyor.
Çıktık ya, ineriz herhalde.
Çok zor, çok. Vallahi canımız çıktı.
Yenilecek bir şey.
Şimdi Turan Hill Lounge'da artık yürüyüşten sonra, trekkingimizden sonra geldik. Biraz yemek yiyeceğiz. Sonrasında da sahile ineceğiz. Manzaramız da bu işte arkadaşlar. Muhteşem bir yer. Bakın burada hindiler, tavuklar var. Şurası da muhteşem tepe. Dağlar yine bulutlarla kaplandı. Şimdi ben biraz sahile gidip elimden geldiğince size sahili göstereceğim. Şimdi de sahil kısmına geldim. Burada masmavi bir deniz var. Biraz çakıllı, biraz kumlu da bir sahil. Bilmiyorum ekrandan nasıl görünüyor ama orijinali şu an benim gördüğüm muhteşem. Şimdi Likya yolundan yürüyorum yine. İleride bir tane mağara varmış. Oraya gideceğim. Manzaram da bu. Denizin dibi görünüyor vallahi. İşte Kabak Koyu da burası, o tepedeki muhteşem dağda o.
Artık güneş batıyor. Ben de biraz yürüdüm, geldim, yoruldum. Şu köşede biraz keyif yapacağım. Elimden geldiğince de size buraları göstermeye çalışmıştım. Burası da Turan Hill Lounge'da kaldığım otel işte. Otel demeyeyim de biraz doğal bir kamp alanı gibi. Bu şeyler, bungalovlar falan var genelde. Çok güzel bir yer. Sabah otelimizden çıktık Kabak Koyu'ndan. Dedik Ölüdeniz'e doğru giderken bir de Kelebekler Vadisi'ne uğrayalım. Bize yine bu manzara eşlik etti efendim. Nasıl güzel bir renktir bu ya. Kelebekler Vadisi'nin, bakın insanlar yüzüyor. Şu an Nisan 1. Görüntüsü de bu yukarıdan. Masmavi deniz, kıyı kesiminde de turkuaz rengi. Çok güzel yerler ya. Bayılıyorum bu Fethiye'ye. Muhteşem bir gün var bugün Fethiye'de, Ölüdeniz'de. Paraşütler atlamaya başlamış. Yatları da görüyorsunuz. Tura çıkan yatlar da varmış. Hava çok güzel. Deniz mis gibi. Bakalım bugün neler yapacağız. Burası da Belcekız sahil. Tabii şu an kimsecikler yok. İsterseniz burada voleybol da oynayabiliyorsunuz. Yazları biraz dalgalı olur burası. Ama Türkiye'deki en güzel plajlardan bir tanesi buradadır. Evet arkadaşlar, şimdi Babadağ'a çıkıyoruz. Görüyorsunuz her yerde kar var ama yol açık. Biz 1700 metreye çıkacağız. 1900 ve 2000'de hala kar varmış. Aşağıyı görüyorsunuz. İnanılmaz yüksek burası.
Kara bak.
Felaket. 2 metre 3 metre kar var. Daha bile fazla belki. Hava soğudu ama birazdan göreceğiniz manzaralar insanın içini ısıtacak. Geldiğince size şimdi Ölüdeniz'i göstereceğim. İşte buradan uçuyorlar arkadaşlar. Buradan aşağıya koş diyorlar, başlar koşmaya. İşte Ölüdeniz'de orada arkadaşlar görüyorsunuz. Meşhur Kumburnu. Adalar. Şu sağ taraf Kayaköy. Yukarısı. Manzara da bu.
Burası da arkadaşlar sağ tarafı dağın. Burası Hisarönü. Şurası Kayaköy. Ölüdeniz bu tarafta kaldı bakın sol tarafta. Burada Fethiye. Göcek falan da şöyle ileride kalıyor. Manzara da bu. Bu kadar güzel bir yer işte buralar. Dağlarda hala karlar var. Bakın dağlardaki karı görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an benim üzerimde hala tişört, şort var ama arkada da böyle Fethiye manzarası. Size Fethiye'den selam. Şimdi meşhur Amintas'a geldim. Direkt şehrin içerisindeki kaya mezarlarından bir tanesi bu. 2600 yıllık bir mezar. Müze kartla giriş bedava. Normal para vererek girmek isterseniz 5 TL. Şimdi size en yakın noktasından göstereyim. Arkadaş aç. İlerliyor şimdi yemek yiyecek. Bakın. Bir kaplumbağa nasıl ilerler görün. Şu anda Amintas'a çıkıyor. Tabii Amintas'a çıkarken burası da Fethiye şehir merkezi manzarası. Göreceğiniz yer burası. Bütün o marina burası. Kordon kısmı böyle bakın başlar kordon sahil bandı te karşıya kadar gider, şuraya kadar. Sonuna kadar gidersiniz. Burası da Fethiye Körfezi. Yıllarca Fethiye'de yaşadım. 18 yıl. Bir kere buraya çıkmamıştım biliyor musunuz? Meğer ne güzelmiş. İlla dünyayı gezip görüp ondan sonra mı burayı görmek gerekirdi? Hayır. O zamanlar tarihin ne olduğunu bilmiyordum çünkü. Meğer 2700 yıllık tarih yanı başımızdaymış. Böyle de bir manzaranın karşısında duruyormuş. Arkadaşlar burası o kaya mezarının kapısı. Şuradan kırılmış, içeriye girmişler zamanında. Muhtemelen kral da burada yatıyordu. Tabii gençler sağ olsunlar saçma sapan şeyler yapıp içeriye grafitilerle süslemişler ama umarım bir gün bu tarihi değerlerin farkına varıp korumanın ne demek olduğunu da öğrenirler. Çok önemli bir yer burası. Zaten görüyorsunuz zorla ayakta kalıyor. Yani inşallah bunu bir restore edip güzel bir şekilde tarihi dokunun korunacağı şekilde ilerideki nesillere taşımayı becerirler. Yani muhteşem bir yer Fethiye. Yani buralı olduğum için söylemiyorum. Kaç gündür buralardayım, koylarını gösteriyorum size. Anlatmaya çalışıyorum. Muazzam bir yer ya vallahi. Kıymetini bilmek lazım.
Hemen o Amintas'taki diğer küçük mezarlar. Tabi bazılarının kolonları tamamen gitmiş ve şu içeride bir sürü mezar var. Şu yukarıdaki iyi korunmuş. Onları da göstermek istedim. Sol tarafta da zaten Fethiye'nin manzarası. Hepsi yan yana. Size Aşıklar Tepesi'nden marinayı, iskeleyi ve kordonu gösteriyorum. İşte Fethiye Körfezi de böyle. Zaten bu kıyıdan yürüyerek her yeri gezebilirsiniz. Ve çok çok büyük bir yer değil Fethiye. Çarşı taraflarda burası. Pasaportur gece hayatı hep burada olur. İleride balık pazarı vardır. Şu tarafta kalır. Akşamüstü de güneş batırmak için bence şuraları gezebilirsiniz. Çalış falan da şurada kalıyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Evet gençler. Bugün de buraya geldim. Burada kuracağım çadırımı. Sarısu tarafları burası. Çalış'ın hemen ilerisindeki köşede kalır. Çok güzel. Hepsi günlük ağaçları. Hatta burada bir tane küçük de nehir var. Sahilde böyle. Karşıda Kızılada. Sol tarafta direkt karşıdaki Fethiye. Burası da Çalış oluyor. Şimdi gidip uygun bir yer bulmaya çalışacağım. Çadırımı kurdum. Her yerde kurbağalar var. Böyle doğanın içindeyim bu gece. Bakalım nasıl olacak. Çok güzel yer ya. Odam da bu. Hatta hoppa! Odamdan manzara. <laughs> Manzaram da bu işte arkadaşlar. Yeşil nasıl? Önümde nehir. Arkamda deniz. Çok güzel yerler ya. Huzurun adresi. Alıyorum sandviçimi, bazen sucuğumu pişiriyorum ateşte. Alın size doğa. Bu da benim Fresh and Black çadırım. Decathlon'dan aldım. 359 TL'ye. 2 saniyede kuruluyor vallahi. Muhteşem bir şey. Tavsiye ediyorum. Çok işinize yarar. Ama her şeyden önemlisi sabah çadırın kapısını açtığınızda göreceğiniz şöyle güzel manzaralar. Herkese Akdeniz'den, Fethiye'den selamlar.